Merhaba.
Önce bu işi yapanlar şeye uyacak protokole.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız? Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Merhaba. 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 Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz. Teşekkür ederim.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhabalar. Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. Teşekkür ederiz bize bu imkanı sağladığınız için. Bu güzel sohbeti bizimle paylaştığınız için. Tabii ki de arkadaşlar. Merhabalar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Merhabalar. Memnun oldum. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız? Merhaba teyze. Nasılsın? Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız? Merhabalar. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
E, bu tarihsel arka planla beraber tek adam rejiminin dayattığı zorbalıklar, yoksunluklar, işte katliam ve asimilasyon politikaları dahilinde ne kadar kritik bir seçim olduğunu gösterir nitelikte. Bu bağlamda biz de Alevi toplumu bu yüz yıllık süre içerisinde eşit yurttaşlık mücadelesi vererek devamlı demokratik cumhuriyet hedefiyle bir çaba içerisinde olduk. Bu çabanın siyasi yapılanma olarak, üçüncü yol olarak kendini tarif eden Emek Özgürlük İttifakı dahilinde oluşan bir hat ördüğünü, bu hattın tarifleri, bu tarif, e, bu hattın işte siyasal refleksleri bir araya getirdiği ezilenler, emekçiler, kadınlar, etnisiteler ve inanç dahilinde kapsadığı çeper bizim de dahil olduğumuz, gücümüz oranında destek verdiğimiz bir yol. E, bu yolu birlikte yürümek bizim için de şeydir, mutluluk verici bir şeydir. Hoş geldiniz diyorum.
Bizim mücadeleden takip ettiğimiz yönüyle de Demokratik Alevi Derneği aslında bunun da bir anlamda sürdürücüsü, ciddi anlamda sürdürücüsü olan bir yapı ve biz bu sesi daha cesur bir şekilde meclise taşımak, mücadele alanlarına taşımak üzere aslında çaba içerisindeyiz.
Bu, bu yönden aslında buradaki buluşmamız da bunu daha nasıl geliştirebiliriz? Ee, biraz bunu da konuşabilirsek iyi olur diye düşünüyoruz. Burada birbirimize güç vereceğiz, birbirimize cesaret vereceğiz ve bu bir ayı dolu dolu geçirdiğimiz, Alevi toplumunu daha iyi bir şekilde kendimizi anlattığımız ve ikna etmeye çalıştığımız bir süreç olarak kurgulamamız gerektiğini düşünüyoruz. Hepimize bu konuda başarılar, kolay gelsin.
Malatyalı Alevi Kürt işçi, memur, köylü bir ailenin çocuğuyum. Eğitim emekçisiydim bir süre önceye kadar. KESK'e bağlı Eğitim Sen İş Kolu'nda uzun süre mücadele yürüttük. Yer yer ana dilde eğitim mücadelesi, zorunlu din derslerine karşı bir mücadele, özgürlükçü laikliği esas alan bir eğitim sistemi, parasız bilimsel bir eğitim için bir mücadele yürüttük ve yedi sene önce bir OHAL K H K'siyle işimden atıldım. Cumhuriyet'in ilk yüzyılını biz Aleviler olarak hani hakikaten Kırım'dan geçirilerek yaşadık ve asimilasyon politikalarına tabi tutularak yaşadık. Hiçbir çocuk yoktur ki okula giderken aman Alevi olduğunu söyleme, aman sus kimse bilmesin, aman sesini çıkarma diye öğütlenmemiş olsun. Hani bir bunun hepimizin hafızasında, belleğinde açtığı bir yaranın yeri hala duruyor. Bu toplumun büyük bir kesimi olan Alevilerin eşit yurttaşlık hak ve talepleri de bir yerde duruyor. Bunun için bir mücadele de yürüyor. Yani Alevi toplumu artık eskisi gibi değil. Örgütlenmeye, bir mücadele yürütmeye ve eşit yurttaşlık temelinde bir hak talebinde bulunmak için sesini yükseltip örgütlenmeye başladı. Bu örgütlenmeler inanın çok kıymetli. D A T da bu kıymetli kurumlarımızdan biri. Şu an burada olmaktan onur duyuyorum ayrıca. on dört Mayıs'ta bu kritik eşiklerden biri. Evet, Cumhuriyet'in ilk yüzyılı in-, inkarla, imhayla, soykırımla geçti. Ee, yani Sivas, Koçgiri, Dersim, e, yakın zamana, yakın tarihe gidersek Maraş, Gazi, bunlar bizim hafızamızda, belleğimizde hepimizin acı bir yere sahip. Hani ben hala çocukluğumun aklıyla Madımak'ı unutmadım yani. bin dokuz yüz doksan üçte iki Temmuz günü bütün ailenin bizim evde toplanıp televizyon başında izleyip ağlaştıkları bu hepimizin hafızasındaki derin yaralardan biri. Tabii onların katillerin salıverilmesini, hesaplaşılmamasını da unutmadık.
İyi ki partiniz var, iyi ki varız, iyi ki bir aradayız. İyi ki bu şeye direnip bugün anlaşılır duruma gelmemiz de umut verici. Bütün yok saymalara rağmen, bütün imhalara rağmen, cezalara rağmen, hapishanelere rağmen e, sizleri dize getiremediler. Sizin şahsınızda bir toplumu dize getiremediler. Bugün ben de bir Alevi kurumunun başkanı olarak Alevilerin O böyle övünerek anlattıkları H D P olmasaydı Kılıçdaroğlu aday olamaz. Kamuoyu tarafından açıkça bilinen bir şey. Kendi partisi içerisinde bile bir Alevi'yi aday göstermeyecek kadar, kendi liderlerini aday göstermeyecek kadar bir kararlılık vardı orada. Ama H D P'nin çıkışıyla, H D P'nin çıkışıyla bu tez çürütüldü.
Ama Cumhuriyet'in ilk yüzyılı hepimiz için biliyorsunuz asimilasyondan, kırımdan, ölüm politikasından başka bir şey getirmedi. Ki son yirmi yıl en karanlık yirmi yılı oldu bunun. Ama öncesi de Aleviler için hani güllük gülistanlık gül bahçesi değildi. Yani Maraş'ı, Madımak'ı, hani Sivas'ı, Çorum'u ya da bir Gazi'yi hatırladığımız zaman hiçbir zaman bu Cumhuriyet Alevilere bir gül, gül bahçesi vaat etmedi. Hani Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına giderken, yola çıkarken aslında demokratik ulus perspektifiyle bütün halkların, inançların bir arada özgür, eşit yurttaşlık temelinde birlikte yaşaması umuduyla yola çıktık.
Türkiye'nin ötekileştiren, bizi ayrıştıran Dersimler olarak hem Kürt hem Alevi kimliğimizden dolayı bu iktidara karşı e, duruş gösteren bir kimliğimiz var. Onun için e, biz Dersimler özellikle sol sosyalistlerin, Alevi kimliğinin, Kürt kimliğinin mecliste e, yaşaması, meclise yansımasını çok önemsiyoruz. E, bu anlamda da biz sizlerin burada iyi bir şekilde iyi bir seçim çalışması yapacağınızı, bir değil belki iki tane milletvekilimizi İzmir'den çıkaracağımıza inanıyoruz.
Bir barış, bir demokrasi, hepimiz için özgür gelecek, eşit bir yarın için mücadele etmek için yola çıkıyoruz. Ve bu yolda da e, hepinizin hem rızalığını istiyoruz hem de desteğini istiyoruz. Hepinize ihtiyacımız var. Bir arada yol yürümeye ihtiyacımız var. Hani Dersim gerçekten çok kıymetli bir yer. Ben hep e, derdim ki, e, şimdi Dersim'i hiç görmemiştim geçen yaz gidene kadar. Derdim ki ya Dersimler niye bu kadar abartıyor bu memleketi? Neyi var? Hani geçen sene gidip gördüğümde gerçekten diyordum ki hani burası gerçekten böyle hem doğasıyla e, hem insanıyla hem de tarihiyle gerçekten kutsal bir yer. İnsan oraya gidince o kutsallığı, onun senin üzerine verdiği iklimi, onun senin üzerindeki etkisini hemen hissediyor. Sonra döndüm dedim ki bütün Dersimler haklı çıkmış. Bir yandan e, barış mücadelesi, emek, demokrasi e, mücadelesi, kadın mücadelesi verirken bir yandan da doğa mücadelesi veriyoruz. Yani Dersim'i gördüğümüzde o barajları görmemek de mümkün değildi. O katledilen doğayı görmemek de mümkün değildi. Her sene e, yangınlarla doğanın tahrip edildiğini görmemek mümkün değil. Kutsallara el uzatıldığını her sene yaşıyoruz. Hani Dersim bu ülkenin en ezileni, en dışlananı, her durumda en çok kıyımdan geçirileni. Onun için Dersim'in hem Bu Cumhuriyet'in ilk yüzyılında da yeri çok ayrı ve özel ama ikinci yüzyılında da Dersim'in kendi tarihini yazması gerekiyor. Gerçek tarihini açığa çıkartması gerekiyor. Dersim direnişin de tarihi aynı zamanda. Evet, bir katliam görmüş, büyük bir katliam görmüş ama aynı zamanda büyük bir direniş görmüş, göstermiş, büyük bir direnişin öncüsü olmuş. Bu noktada e, ikinci yüzyıla girerken hani Dersim'in de gerçekten gelecekten alacağı var. Umuttan, özgürlükten, barıştan alacağımız var. Beraber mücadele edeceğiz arkadaşlar. Beraber güzel günlere kapı aralayacağız. Daha ne diyebilirim ki ben size bilmiyorum yani.
İnşallah öyle. Sen demin dedin.